İçeride.
Bakalım. Oyuncaklar ser...
Babacığım inanamazsın.
Aha basıldık.
Babacığım inanamazsın. Oradaki kabloyu çekebildim. Ama merdivenleri in,
Me- Merdivenlerden atlayamıyorsun.
atlayamıyorum.
Atlarsın, bana göster.
Ay sen atla.
Hayır ben değil sen. Hadi bana yeri göster.
Sen, sen.
Tamam, bana yeri göster.
Bak şurası. Şurada.
Evet. E tamam, zıpla bakalım bir tanesine.
Ama zıplamıyor. Sana ihtiyaç
Zıplar zıplar. Şunun üstüne zıpla bakalım önce.
Aferin.
Evet zıpladın. Şimdi ona zıpla bakalım. Evet. Sonra öbürüne. Ah, biraz daha biraz daha anladın anladın hadi. Geri dön.
Benim oğlum yapar ya.
Ama ben yapamıyorum işte.
Yapar.
Sen yap, sen.
Hayır ben yap.
Sen yapacaksın önce.
Ben yapmayayım.
Ama hangi düğmeye basacağım onu bile bilmiyorum ki.
Zıplama zıplama. Nasıl bilmiyorsun? Zıplıyorsun ya, zıpla bakalım oraya. İşte oraya güzel. Öbür tarafa döndür.
Aşağı mı düşeyim? Ama şu, şu bizim tablo.
Düşme düşme.
Onu gitmeliyim.
O dursun o. O dursun o. Oraya gidemeyiz.
Geri dön anneciğim.
Hadi.
Bak gözlüğümüz bile var.
<laughs> Gözlüğümüz bile var.
Oynuyor bakar mısın?
Ama ne? Açık.
Evet sol tarafa. Hadi bakalım.
Hadi bir daha.
Hadi ileriye doğru ittirip. Ah kısa kaldı.
Sen yap.
He?
Artık sen yap ya. Birazcık.
Baba soruyu sen geç.
Oğlum hadi tut bakalım. Bir tepkilerini görelim.
Aman.
Oğlumu oğlumu çek.
Şimdi şuraya.
Boş ver oğlum.
Şimdi tam sola. Tam şurada. Şimdi sola. Şimdi ver.
<laughs> Şimdi ver, işimiz bitti.
Tamam.
Hadi bakalım.
Babası sen çek.
Al. Al. Sen giden ne? Çekiyoruz. Tablo. Tabloyu çekiyoruz.
Onu çekmen lazım galiba anneciğim.
Evet.
Evet çek onu anneciğim.
Çek.
Oho.
Tablo.
Bravo.
Dikkat et.
Dikkat et.
Dikkat. Dikkat.
Çarpacak.
Buraya attılar.
Harikasın anneciğim.
Ee,
Başın döndü. <laughs>
hmm. Başım dönmüş olmaz. Gel.
Hadi bakalım. Zıplaya zıplaya geç.
Ona geçtim.
Ah, yine tosladın, aşağıya düştü.
Anayım! Ya Rabbim ya çekinmiş böyle.
Dikkatli git anneciğim.
Gittim. Buradan. Yes. Burada farklıymış mi?
Yes.
Aa, burada evlenmiş biri var.
Evlenmiş biri mi?
Bak gözünde bak ne var?
Evet.
Kap. Ama ben nasıl gideceğim şimdi? Bak. Aa, bu taşlan gidiyor.
Sende oyun tamam galiba. Bırakmaya niyetin yok.
Hmm.
Sıra babamda anneciğim, yetmez mi artık?
Ha, şuraya gitme şeyi de var. Burada kamera diyor.
Hiç duymuyor, görüyor musun?
Ha vallahi.
Bak ninja.
Babacığım ben oynayabilir miyim?
Ninja. Ninja bile var.
<laughs> Hiç duymuyor seni.
Biraz evladı diye gidelim be.
Ha, biz bu aleti var ya elimize zor geçiririz, ben sana söyleyeyim. Kimin bu PlayStation babam?
Sıra bize hiç gelmiyor.
Benim.
Ben oynayamaz mıyım?
Hayır. Cim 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 cim.
Oynamak istiyorum. Birazcık oynasam.
Hmm, etrafı gidiyoruz bak.
Oldu kes. Oldu kes artık.
Şey yapabiliriz.
<laughs>
Vallahi billahi.
Bakayım şimdi şu kabloyu çekeceğim ben.
Çek bakalım.
Çek kabloyu.
Yes. Bir tane daha geldi.
He.
Galiba çektikçe bir sürü geliyor bu da.
Takipçilerine bir şey söylemek ister misin oğlum?
Yes. Para aldı gel.
Hadi hoşça kal da bari. Videoyu kapatayım.
Hoşça kal.
E, ba- bakın ama böyle yap.
Beni izlemeye devam edin de.
<laughs>